Şimdi ilk olarak yıllardır Murat Ülker'in emrinde çalışan, şu anda da hem şahsi hem de firmalarının avukatı olan avukat Mustafa Özgün imzasıyla kaleme alınan inanılması güç iddialar ve ithamlarla dolu dilekçeyi sizlere aktaracağım. Şimdi bu dilekçeyle ilgili bir bilgi vereyim. Dilekçe temelde elimde tuttuğum gibi beş sayfalık bir dilekçe. Fakat dilekçenin kapatılmasını talep ettiği ve suç unsuru oluşturduğunu iddia edip birçok suçlamayla itham ettiği paylaşımlarımızın yer aldığı tam beş yüz seksen sayfadan oluşan bir eki bulunuyor. Dilekçe sayın izleyenler yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde U Y A P sistemi üstünden yükleniyor. Basın ve Spor Hukuku Başsavcılığına gönderiliyor. Ve orada dosyanın atandığı sayın savcımız bu dilekçeyi aynı gün çok kısa bir sürede okuyup, yani bu beş yüz seksen sayfanın ekindeki bizim tespit ettiğimiz dört yüz altmış altı yayınımız var ve sadece bu yayınlar değil, tüm platformlardaki hesaplarımızın tümüyle engellenmesi gerektiğine kanaat getiriyor. Ve mesainin bitmesine sadece bir dakika kala on yedi yirmi dokuzda nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğine bu elimde tuttuğum dilekçeyle birlikte kararını gönderiyor. Sulh Ceza Hakimliği de yine aynı gün beş yüz seksen sayfalık ekleriyle birlikte sayın izleyenler otuz yedi dakika içinde inceleyerek dört yüz altmış altı paylaşımın tamamını incelemek ve tüm yayınların kaldırılmasını onaylamak suretiyle bir karar veriyor.